Merhaba arkadaşlar, Oğlak ve yükselen Oğlaklar için Temmuz ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname için, yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Küçük bir müjdeli haberle birlikte bir yolculuğa çıkmanız var. Bu yolculukla birlikte sevineceğiniz bir haber de önünüze gelecek. Sadece sevineceğiniz bir haber olmak yerine bir anlaşma veya iş konusundaki beklediğiniz bir haberi de getiriyor olacak bu durum. Arkasından bir hanenizin içerisine iki tane küçük e, kısmet girmesi var. Bu hediye de olabilir. Sizin kendinizin alacağı bir durum da olabilir. Ee, beklediğiniz bir şeyin zamanı gelmiş gözüküyor. Yolculuklarınız var. Özellikle kısa kısa iki tane günü birlikte olabilir bu yolculuklarınız. Bir tanesinde aşk, ilişkiler anlamında kavuşma gözüküyor. Ee, sevdiğiniz kişiye koşar adım gideceğiniz bir durum ya da yolun ağzında onu e, beklediğiniz bir hal gözüküyor. O da gelebilir yani yakınınıza. Evli olan e, bir Oğlak Burcu bu dönem iş ve kariyer anlamında evinden uzakta biraz zaman geçireceği için tekrardan evine, hanesine dönme konusunda da kavuşma zamanını görebilir. Hiç umulmadık bir yerden e, gelecek olan bir kısmet gündeminizi değiştirecek. İş ve e, kariyer anlamında size bir yükselişi ifade edecek bu. E, karşınızdaki kişiden bir güç kuvvet alacağınız bir görüşme yapacaksınız. Bir de yakın zamanda bebekle ilgili bir beklentisi olan bir arkadaşınızın bebek müjdesini de e, sanki kendiniz de sahip olmuşcasına bunu sevineceksiniz. Üzerinizde yük olan bir konunun bir anlaşma ile çözüme kavuşması var. Yani bu yük e, sanki bir şeyin e, altında kalmak anlamında değil de iki kişi arasındaki sorunların tam ortasında kaldığınız için çözüm noktasına varıp varamayacağı konusunda sıkıntılar gözüküyor. Devlet kapısı ile ilgili beklenilen bir haber var ama bunda biraz sıkıntı var arkadaşlar. Ee, önündeki engelin kaldırılması gerekiyor. Bir de e, bu konuda e, bir yanlış anlaşılmanın düzeltilmesi gerekiyor. Bu konu gerçekten sizi zorlayabilir. Yakın akrabalarınızdan bir kişinin bu konuda da size sıkıntı vermesi durumu var. Yani arkanızdan iş çeviren başkaları olacak. Ee, o yüzden de bu konuda riskli bir dönemdesiniz. Elinizden geldiğince ertelemeye gayret edin. Daha sonrasında açılacak gözüküyor. Şu an için sıkıntı verir.
Sonrasında bu akraba ile ilgili öğreneceğiniz durumdan dolayı bu kişiye tazminat davası açabilirsiniz veya resmi bir konuda onun sıkışmasını sağlayabilirsiniz. O konuda aydınlığa çıkacaksınız ama dediğim gibi birbiriyle bağlantılı olacak bu süreç. O yüzden birisini halletmeden diğerini halletmeniz pek mümkün görükmüyor, gözükmüyor. Hayatınıza girmek çabasında olan bir kişi var. Sizinle bir dostluk, bir arkadaşlık kurmaya çalışıyor ama siz bu kişiye çok güvenmiyorsunuz. O yüzden de etrafınızda olmasını da istemiyorsunuz. Lakin şöyle bir şey var. Bu kişi gerçekten söylediği kadar net, doğru olarak gözüküyor. Sizin bu kişide hoşlanmadığınız asıl sebep yakın çevrenizdeki e, kan bağı da olabilir, çok yakın kardeşim diye düşündüğünüz arkadaşlarınız da olabilir. Bu kişilerden duyduğunuz şeylerle ilgili ön yargılardan dolayı gözüküyor. Bu ön yargılardan kurtulmanız sizin için faydalı olacaktır. Arkasından bir düşüneceğiniz durum var. Çünkü öyle bir rüya göreceksiniz ki hem şaşkına uğrayacaksınız hem de e, irkileceksiniz, korkacaksınız olan bir rüya var. Burada büyük bir uyarı var. Yakın zamanda bir kişinin e, bir maddiyat konusunda kayıp vereceğini, bu siz de olabilirsiniz, aileniz de olabilir. Bu konuda uyarı veriyor burası. Bunu kaybetmemek için, bu maddiyat konusundaki zararı görmemek için bir kağıdın imzalanması sizin ferahlığa kavuşturacak olarak gözüküyor. Bu konuda dikkatli olmanızda fayda var. Yani beklenmedik bir imzalanacak kağıt çıkacak. Fil çıkmış. Filin üstünde bir ev aydınlık bir şekilde gözüküyor. Ev hane değiştirmek zorunda olan ya da eviyle ilgili problemleri olan bir Oğlak burcuysanız bu dönem aydınlığa çıkacaksınız. Biraz daha sabırlı olmanızda fayda var. Bu ayın sonu sizin için hayırlı olacak gözüküyor. Ortalıkta dedikodu yayan bir kişi var. Bunu destekleyen de bir arkadaşınız var. Ee, burada asıl mesele başka bir tezgah diyeceğim şimdi kaba tabirle. Başka bir şeyin dönüyor olması. Yani sizin ayağınızı kaydırmak istedikleri bir iş konumu var. Ve bundan dolayı da hiç e, alakası olmayan bir yerden dedikoduyla sizin sinirlenip o olaya müdahale etme, sizi kışkırtma amaçlı yapılıyor gözüküyor. O yüzden e, isminde U harfi olan kişiye dikkat etmenizde fayda var. Y harfi olan kişiye de çok güvenmemeniz, yani arkadaş da olsanız o konuda dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor burası. Aile, yuva, ilişkiler anlamında bu dönem yalnızlık veya evlilik konusunda beklenilen bir haber varsa o haberi alacaksınız. Kısmetli bir evlilik gözüküyor. Özellikle ailenin tanıştırdığı bir kişiyle evliliği tercih edecekseniz bu dönem bu konudaki kısmetiniz ikiye katlanacak gözüküyor. Bu e, Bu arada büyük de bir nazarınız var tabii bu konuyla ilgili. Bu nazarı da hanenize çekiyor gözüküyorsunuz. Şimdi göz halinde çıkan bir durum var. Ben şuraya bakıyorum ama sizde ekranda biraz farklı gözüküyor. Şuradaki gözü görebiliyorsanız bu, bu dönem iş konusunda engellemelere uğramanızın sebebi yakın çevrenizdeki üç kişinin size bu konuda nazar değdirmesi sizi sıkıntıya sokuyor olarak gözüküyor. Daha öncesinde de böyle bir olay yaşamışsınız. O zaman da işten çıkıp başka bir işe girmek için çok çabalamışsınız gözüküyor. Bu dönem nazar konusunda enerjiniz düşük olduğu için sizi çok zorlayabilir. Ee, dikkatli olmanızda fayda var. İş konusunda çıkmamak istiyorsanız, yani yerinizden memnunsanız, değiştirmek istemiyorsanız bu dönem e, yakın çevrenizde oturan ve sizin işinizin ya bak sen ne kadar rahatsın diyen üç kişiye dikkat etmenizde fayda var. Ya da onlarla sırlarınızı paylaşmamanız sizin için daha iyi olacaktır. Bağırsaklarla ilgili biraz sıkıntılarınız olacak. Bu nazarın size yan etkisi olmuş olacak arkadaşlar. Yani e, kusura bakmayın, aşırı ishal yaşayabilirsiniz veya aşırı şekilde bağırsaklarınızda ağrı, sancı hissedebilirsiniz. Bu dönem bu şekilde yansıyacak gözüküyor size. Geçmişten bugüne yansıyan bir de dedikodunuz var. Ee, aslında o işin e, o şekilde yapılmadığı, size farklı şekilde aktarıldığı, yansıtıldığı bir durum var. Sizi yanılttıklarını öğreneceksiniz. O yüzden bunun her ikisinin birleşmesi sizi sinirsel anlamda çok yoracak. Ama asıl dikkat etmeniz gereken şey gerçekten buradaki nazar. Çünkü iş konusunda büyük bir kayıp yaşayabilirsiniz. Arkasından bir taşınma, bir yer değiştirme gözükecek. Bu yer değiştirme bir iş teklifiyle başka bir ile, başka bir şehre yerleşme gibi duruyor. O yüzden bunu da es geçmeyelim. Yeni bir yer sizin için daha avantajlı olacak ama siz buna çok da gönüllü olmayacaksınız gözüküyor. O yüzden yeniliklere açık olmak da sizin için iyi olabilir arkadaşlar. Onunla dikkat edin diyelim. Evet, Oğlak ve yükselen Oğlaklar için Temmuz ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz ki fincan çok yavaş akıyor. Ee, bir atınız çıkmış, muradınıza ereceksiniz ama üzerinizdeki nazar burada da gördüğünüz gibi tepeler halinde çıkmış gözüküyor. Hanenizin içerisinde bir hasta var, onunla bir süre ilgileneceksiniz ama sonrasında iyileşecek. Beklenmeyen bir yerden gelecek toplu bir kısmet sizin bu aralar yaptığınız veya hesapsız harcamalarınızı kapatacak olarak gözüküyor.
Kafanızın içerisinde bir soru işareti var. Bu kişinin dost mu düşman mı olduğunu seçememişsiniz. Bazen düşman olduğunu hissediyorsunuz. Ama aslında beklenilen geçmişten bugüne kadar sıkıntılar yaşadığınız sorunun ta temelinde gözüken bir kişiyi keşfedeceksiniz. Yani aslında üç dört seferdir beri hata yapmış bu kişi. Siz affetmişsiniz. Artık e, tamamıyla çıkaracağınız zaman gözünüzün önüne çarpar gibi geliyor, hataları gözüküyor. Evet, aile bağlarından bir kişinin sevincine ortak olacaksınız. Bir düğün, nişan gibi bir kutlamaya katılacaksınız. Beklenilen bir atama veya devlet kapısından beklenilen bir haberle ilgili başlangıçta üzülecekmişsiniz gibi gözüküyor ama ikinci bir şans çıkacak ortaya. Bu e, çıkacak olan şansın haberi bile sizi sevindirecek ki ikinci şans sizin için daha avantajlı gözüküyor. Gördüğünüz gibi üç tane dileğiniz çıktı. Bu dönemde son on beş Temmuz ayının son on beş gününde üç tane dileğiniz. Birisinde gemi suların içerisinde yüzüyor, muradınıza ereceğinizi gösterirken iki tanesi de ayrılık yaşadığınız kişiyle birleşmeyi gösteriyor. Üçüncüsü de e, iş ve kariyer konusunda sizi tam sıkıştırdıklarını düşündükleri yerden aydınlığa çıkacağınızı gösteriyor ki her ikisinde de kısmet var. E, bol kısmetli bir dönem sizi bekliyor gözüküyor arkadaşlar. Şurada yani tam dileğiniz olacak. Yine nazar konusunda da bekletiliyorsunuz. O konuda da dikkatli olun. Her zaman bura fincan da tabak da sizi nazar konusunda çok fazlasıyla uyarıyor arkadaşlar. Evet, Oğlak ve yükselen oğlaklar için Temmuz ayının son on beş günde neler yaşayabileceklerine birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.